Çok tereyağlı poğaça denedim ama bunun gibisini yemedim dedirten o tariflerden benim en favorili tereyağlı poğaça tarifimdir.
Bu.
Aslında börek kadar ince katmanlar oluşturacağız. Öncelikle hamurun nasıl yapıldığını,
Ne sürede dinlenmesi gerektiğini ve bu şekilde bezeli halde ne kadar dinlenmesi gerektiğini hepsini açıklamalar kısmına yazıyor olacağım. Yaklaşık 32 santim çapında açıp aralarına oda ısısındaki tereyağı süreceğiz. Eğer eritilmiş tereyağı sürerseniz
katlar birbirine yapışıp sadece hamuruna tereyağı koymuşsunuz gibi bir lezzet verecek. Yani kruvasan görüntüsü vermeyecektir. O yüzden mutlaka oda ısısında tereyağı kullanın, sürülebilir olsun. Ve 3 katı üst üste koyduktan sonra biraz merdane ile bası uygulayıp sonra elinizle çekiştire çekiştire yapıştırın. Böyle bir mermer tezgah kullanırsanız ya da bir tahtanın üzerinde de yaparsanız çok güzel sonuç verecektir. Çektiğinizi yapıştırın tezgaha. Böylece esneterek yufkayı açmış olacaksınız. O kadar ince katlar açılacak ki ben size şöyle finalde göstereceğim. Bunun en sevdiğim yönü de bu aslında. Ertesi güne kaldığı zaman yumuşacık oluyor. Fırından çıktığı zaman da kıtır kıtır çıtır çıtır oluyor. Gördüğünüz gibi rulet yardımıyla kolaylıkla porsiyonluyorum. Sonra da çekiştire çekiştire rulo yapacağım. Çok ince olacak. Diyeceksiniz ki bunlar sonunda bu kadar nasıl kabardı? Hemen anlatayım. İçlerinde bu şekilde tereyağı olan mayalı hamurlar biraz zor kabarırlar. Böyle biraz zamanı yaymak gerekir. İsterseniz geceden yapın. Tezgahın üzerine koyun. 22 derecelik bir tezgahta. Şöyle bir 5-6 saat mayalansın, hiçbir şey olmaz. Merak etmeyin, mayası sönmez. Ya da buzdolabında da mayalandırabilirsiniz. Sabah kahvaltıya yapmak isterseniz. Bu şekilde mayalanması yeterli. Kendi katının 2 katı oldu. Sonra da fırındaki halleri şu şekilde. Fırından çıktıktan sonra bu dış kabukları adeta elinizde ufalanacaklar. Tereyağının bütün lezzetini alırken o içinin tek tek katlarını <laughs> görüyor olacaksınız. Bu şekilde buzlukta saklayabilirsiniz piştikten sonra ya da çiğken buzlukta saklayabilirsiniz mayalandırmadan. Hem buzlukta saklamak için elinizin altında hem de bu şekilde hali hazırda tüketmek için şahane bir poğaçadır. Ben tadını, lezzetine bayılıyorum. Umarım siz de denersiniz ve bana hak verirsiniz. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.